Merhaba, İki Tek Kişi kanalına hoş geldiniz.
Selamlar sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ne ile karşınızdayız? Şöyle bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz biz Sarı'yı bitirir bitirmez yollara çıkmıştık. Fakat biz vlog şeklinde anılarımızı kaydetmemiştik.
Daha çok Instagram storylerinde gittiğimiz yerlerle ilgili görüntüler, videolar paylaştık ama bunları derli toplu bir anlatmadık. Instagram'dan da takip etmeyenler olduğu için şöyle bir video yapalım dedik. Karavanla nerelere gittik, nerede kaldık, ücret ödedik mi, ödemedik mi, gittiğimiz yerlerden memnun kaldık mı, kalmadık mı, tavsiye eder miyiz, etmez miyiz? Bununla ilgili sizle sohbet etmiş olacağız bugün.
Şöyle de yorumlar alıyoruz. O kadar izledik. O güzel anlarınızı görmek bizim de hakkımız. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdik.
Evet.
Sarı biter bitmez biz yola çıktık. İlk olarak Kastamonu'ya gittik. Kastamonu Abana ilçesinde Hacıveli diye bir yer var. Hacıveli'de kaldık. E, limanda kaldık. Harikaydı. İlk deneyimimizi orada yaşadık. O yüzden o anlar bizim için özel anlar.
Yani kendi evimde kalmadım. <laughs> Karavanda yattık. Ee, herhalde bitirmenin heyecanıyla e, birkaç gün boyunca aralıksız karavanda kaldık. E, kendi evimiz yerine. Abana'da da çok güzel yerler var kalabileceğiniz. Karavancı arkadaşlarımıza da tavsiye ediyoruz. Muhakkak oralara gidin görün diye. E, bizim orası da gerçekten karavan için güzel. Cennet gibi bir yer yani.
Kamp karavancı dostlara şunu tavsiye edebiliriz. Karadeniz turu yaparsanız mutlaka Abana'ya uğrayın. Oranın da tadını çıkartın.
Sonra rotamızı Çağla'nın memleketi olan Rize'ye doğru çevirdik. Yavaş yavaş Rize'ye doğru yol aldık.
Bir Rize'ye gittik. Yine evde kalmadık. Hep karavanda kaldık. Çünkü yeni yaptığımız için çok heyecanlıydık ve onda kalmak istiyorduk. Hatta bir akşam benim annemle babamı da misafir ettik.
Karavanda misafir ettik. Onlar da yattılar.
Onlar yattı, biz evde yattık. Onlar da tadına baksın diye değiş tokuş yaptık.
Değiş tokuş yaptık yani.
Rize'de de güzel, keyifli anlar geçirdik. Daha sonra e, Kemal İstanbul'a döndü. Ben Rize'de kaldım Sarı'yla.
Çok da keyifli oluyor aynı zamanda iki şoför gitmek. Çünkü rahat rahat ayağımızı bacağımızı uzatıp birimiz dinlenebiliyoruz. Hatta yatakta yatıyor arka tarafta. Diğer kişi aracı kullanıyor. Bu noktada gerçekten iki kişinin de araç kullanmayı bilmesi çok çok keyifli bir şey.
Daha sonra e, ben de İstanbul'a döndüm bir hafta sonra. Rotamızı Ege'ye çevirdik.
İstanbul'a geldikten sonra biz bu sefer e, gideceğimiz yeri önceden belirlemiştik. İzmir Dikili'ye gitmek üzere feribotla yola çıktık.
Bandırma'ya geçtik. Bandırma'dan e, Balıkesir'de Manyas Kuş Cenneti'ne uğradık. Oranın tadını çıkardık.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar feribotta, arabalı feribotta biz karavanın içinde kaldık. <laughs> Arabayı terk etmedik, yukarı çıkmayalım dedik. Yatarız dedik arabanın içerisine. Böyle bir sıcak yok.
Yani kesinlikle yukarıya çıkın arkadaşlar. Ya biz yani Covid'den dolayı yani kalabalık malabalık diye çıkmak istemedik.
Bir de dinlenmek istedik. Çok erken kalktık.
Dinlenmek de istedik. Sabah, evet sabah yediydi ama biz beş, beş buçuk gibi falan çık kalktık yani.
Feribotumuz sabah yedi miydi?
E, dinlenmek istedik. Dedik arkada yatarız rahat rahat ama ne yatması? Bir sıcak, bir sıcak anlatamam. Bir de yani yukarıda çıkamadık sonra da görevliler bir şey der diye. E, hatta görevlinin teki beni gördü. Ya eşim var, eşimi de alayım geleyim dedim. Çağla'yı da almadan arabanın içine <laughs> girdik. Perdeleri kapattık durduk ama sakın öyle bir şey yapmayın. Gereksizdi arkadaşlar. Gerçekten gereksiz yere <laughs> sıkıntı yaşadık. Klostrofobik bir ortamda kalmıştık. Kapalının kapalısıydı yani. O yüzden böyle bir şey yapmayın. Ama yolculuk keyifliydi sıcak haricinde. Oradan Bandırma'ya indik. Bandırma'dan sonra e, aha.
Az önce de bahsettiğim gibi Balıkesir'de Manyas Kuş Cenneti'ne uğradık. Orada konaklamadık. Gayet güzeldi. Fakat tadilat vardı. Sadece bir kule açıktı. Kuleden o kuşlara baktık. Gayet keyif aldım. Ve ders kitaplarında bize öğrencileri anlatırken bir görsel vardır. O görseli orada canlı canlı görmek beni işin açıkçası mutlu etti.
Tek farkı o, o dönemler göç dönemleri olmadığı için çok fazla çeşitlilik yoktu ama güzeldi yani.
Daha sonra Dikili'ye doğru yola çıktık. Bizim şöyle bir sıkıntımız oluyor. Biz önceden kalacağımız yerlere bakmıyoruz.
Doğaçlama.
Doğaçlama takılıyoruz. Dikili'ye gittik. Orada ilk Küçük Zindancı Koyu'na giriş yaptık. Fakat orada karavanla kalınmıyor. Kalamazsın da.
Evet.
Döndük. Dikili merkezde güzel.
Yolu berbattı bu arada. Yani yolu toprak yol ama yani iş makinesi girmiş gibi her yer çukurlu mukurlu falan. Yani bayağı sıkıntı yaşadık ya.
Yani bana çok dar geldi orası ama.
Bir bakarım şimdi.
Bak yani.
Şuradaki çukur korkutuyor beni. Oradan ben geri geri nasıl çıktım hala hayretler içerisindeyim.
Geri geri çıktı ama yine o yola yine girdik. Onu, onu da anlatacağım ama ilk şundan bahsedeyim.
Yine girdik.
O gece Dikili'de kaldık. Dikili merkezde. Sahil kıyısında böyle
Ama güzel bir yerdi yani.
güzel. Ben de keyif aldım işin açıkçası. Böyle teknelerin olduğu, hatta karavancıların olduğu bir yerde kaldık. Gece bisikletlerimizle de keyifli bir yolculuk yaptık. O geceyi öyle atlattık. Ertesi gün yine biz Küçük Zindancı Koyu'na gittik. Çünkü ben orayı görmek istiyordum. Orada denize de girdik. Girdik, çıktık ve nereye gittik?
Pisa koyuna.
Pisa Koyu benim en keyif aldığım yerlerden biriydi. Hatta biz orada fazladan birkaç gün geçirdik. Çünkü gerçekten çok keyifli bir yer. Suyu inanılmaz güzel. Yani e, Türkiye'nin Maldivleri diyebiliriz. Yani su rengi, su berraklığı, mükemmel bir suyu var. Yani gün batımı, Yunan adaları karşıda, yani çok güzel bir yer.
Beni e, Akyaka'ya geçince Akbük diye bir koy var arkadaşlar. O Akbük'ten sonra en çok etkileyen yerlerden biri.
Pisa Koyu. Orada e, biraz vakit geçirdik. E, daha önceki videolarda bahsetmiştik, işte Efsane Karavan da oradaydı. Orada çok güzel bir yer bulduk kendimize.
O da Kemal'in sayesinde.
Hemen pencereyi açtığımızda denizde denizi görüyordu ve işte çok güzel anlar geçirdik orada. Tavsiye ederiz. Ücretsizdi. İçeride herhangi bir W C vesaire yok. Elektrik vesaire yok. Yani bizim zaten ihtiyacımız da yok. Biz karavanımızı o şekilde yaptık. Yani bir karavan kampına gidecek şekilde yapmadık karavanımızı. Biz bağımsız, özgür bir şekilde herhangi bir noktada, şu an gördüğünüz gibi ormanın kenarı, yan taraf piknik alanı ama biz bu tarafta kaldık. Hiçbir şekilde elektriğine, suyuna, işte W C'sine ihtiyacımız olmadan Pisa Koyu'nda da kaldık ve herkese tavsiye ederiz. Mükemmel bir yer.
Harika bir yerdi. Sonra Pisa Koyu'ndan sonra rotamızı Balıkesir'e çevirdik. Ama Balıkesir'e gitmeden Aşıklar Şelalesi'ne uğradık.
Aşıklar Şelalesi de güzeldi. Orada birer kahve içtik.
O sıcaklığın üstüne o serinlik bize iyi geldi.
Evet. Oradan Aşıklar Şelalesi'nden Ayvalık'a doğru yola çıktık.
Çıkar şelale. Ayvalık'ta Badavut'a gittik. İlk böyle flamingoların olduğu bir yerde durduk. Çok güzeldi, harikaydı.
Evet, mükemmel.
Sonra bu Sarımsaklı plajının olduğu yere geçtik. Ama biz oraya gittiğimizde şey dediler, jandarma geldi uyardı, karavanları kaldırmanız gerektiği söylendi. Ama biz baktık ki saat zaten geç, kaldık orada.
Hı hı.
Orada da e, güzel arkadaşlıklar edindik. Orada tanıştığımız çift sayesinde Maden Adası'nı öğrendik.
Maden Adası'na gittik. Maden Adası da mükemmel bir yerdi ama Maden Adası'na gitmeden önce Balıkesir'in genelinde, Balıkesir'in genelinde valilik bu orman yangınlarından dolayı birçok yerdeki e, kamp karavan işlerini kaldırmışlar ve ücretli alanlara doğru insanları yönlendiriyorlar. Tabii bir de bu da bizim hoşumuza gitmedi. E, şeydeki Sarımsaklı'daki plajda kaldığımızda isteme istemeye kaldık ama gece güzel sohbet ettiğimiz arkadaşlarımız oldu. Geceyi öyle geçirdik. Sonra sabah kalktık.
Bir demlik çayı arabanın içine döktük.
Döktük. Ha, oraları
Orada hemen temizledik.
<laughs> ondan sonra ondan sonra Patricia Koyu'na, oradan da Maden Adası'na doğru yola çıktık.
Hayatım
İnanılmaz keyifli bir yol. Ee, yani o Patricia Koyu'nu o kıyıdan, deniz kenarından gitmek inanılmaz güzel. Çok güzel bir yer.
çok eğlendik.
Çok eğlendik. Orada kalmayı çok istedik.
Ama
Hatta Orada kurulduk böyle, hazırladık her şeyimizi. Ee, suyu falan harikaydı. Manzarası mükemmeldi. Suyu göl gibiydi yani. Sıcacıktı. Ama sonra olanlar oldu.
Milli parklardan geldiler. Orada kalamayacağımızı söylediler. E, saat sekize kadar oranın tadını çıkarabileceğimizi aktardılar. Çok kısıtlı bir süre vardı. Biz de hızlıca eşyalarımızı topladık. Hatta bir önceki videoda da bahsetmiştik. Kemal masamızı orada unuttu. Sonra kendimiz
Hala hala bulan arkadaş bana göndermedi. Göndersin onun kargo ücretini bana vereceğim. Ayrı, ben ödeyeceğim. Ayrıca ona bir hediye göndereceğim ya. Masamızı gönderebilir misiniz?
sonra hızlıca gittik. Migros'tan mı aldık hayatım?
Ya bunu bunu Migros'tan aldık şeyden.
Koçtaş'ta da Migros'tan aldık.
Migros'tan aldık ya. Ha, Migros'tan aldık.
Migros'tan mı aldık? Hemen hızlıca bunu da Migros'tan aldık. Orada e, masamızı unuttuk. O masaya çok üzüldük.
Evet ya. Sonra toparlandık, şeye gidelim dedik.
Karşıki adı.
Maden Adası'na. Maden Adası'na e, geldiğimiz anda dedik ki ya çok güzel yerlere çektik. E, bir önceki geceden arkadaş olduğumuz karavancı e, dostlar da oradaydı. Onlarla bir e, muhabbet ederken hadi Maden Adası'na yürüyelim falan. Ya durun bir hazır karavanlarımız yan yanayken bir drone uçuralım demeye kalmadan drone'u bir havalandırdım. <laughs> Jandarma hemen geldi şansa. E, hemen indirdim. Sağ olsun çok anlayışlıydılar.
Gerçekten jandarmalar çok anlayışlıydı valla.
E, evet çok anlayışlılar. Çok iyi niyetliydiler. Bizimle sohbet ettiler. E, bu milli parkların içerisinde olduğu için uçuşun yasak olduğunu ifade ettiler. Biz de hemen kaldırdık, kapattık. O şekilde böyle bir hatıramız oldu. Sonrasında bize e, bizim karavanlarımızla ilgili sohbet muhabbet ettik. E, bu işte milli parkların bu süreciyle ilgili kısmı da konuştuk. Sonra bizden rica ettiler, söylediler, dediler ki hani akşama kalmayın. Ee, bir dahaki geldiğimizde işlem yapmak durumunda kalabiliriz. Çünkü milli parklar bu konuyla ilgili e, titizlikle hareket ediyor dediler. Tamam dedik biz de. Bize güvenebilirsiniz dedik. Onlar oradan ayrıldılar. Biz de e, iki karavancı dost, iki aile beraber işte e, Maden Adası'na yürüyerek geçtik.
Ee, şu an Cunda'dayız. Maden Adası şu karşımızdaki. Biz ona yürüyoruz. Böyle denizin içinden adaya yürünüyormuş. Çıktık yola, bakalım ne olacak. Kız kumunda yürümüştük ya, sıkılmıştık Marmaris'te.
Kız kumu var.
Daha doğrusu ben sıkılmıştım. Aşkım.
Arkadaşlar karşı adaya yürüyerek gidiyoruz. Şu yolu yürüdük. Şu yolu yürüdük. Şimdi şuradaki çiftler gibi bu yolu da yürüyeceğiz. Yürüyerek burada geçeriz lan biz.
Bakalım ne olacak.
Mülteciler. <laughs> Yemin ediyorum. Afganlar bile daha rahat girdi ülkeye.
Hey bakın derinleşiyor.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Merhaba.
Vallahi derinleşti.
Ben şu an hala yürüyebiliyorum. Yürüyorum, yürüyorum.
Kemal ne oldu?
Bırak bırak.
Şu an iyi, bakın çıktık. Gayet keyifliydi yürüyerek karşı adaya geçmek. Kız Kumu'nda da böyle bir olay var biliyorsunuz Marmaris'te.
O senede biz otostopla gitmiştik değil mi?
Evet, otostopla gitmiştik.
Otostop maceralarımız da var bizim. Çok izlendi ama yani otostop maceralarımız da var yani bizim.
Ama ben Kız Ku-
Yani biz sadece karavan yapan bir çift değiliz. Bir sürü maceramız var. Bak koyuyorum buraya, izleyin, tamam mı?
çok keyif aldım ama emin olun Maden Adası'na yürümekten daha çok keyif aldım ben Kız Kumu'ndansa.
Evet ya, maden, maden orası çok keyifliydi gerçekten. Buraya kadar battık e, yürürken ama o alanı olduğu gibi e, şeyle geçtik, yürüyerek geçtik. Bir de balık akını oldu orada geçerken. Fark hatırladın mı? Balıklar böyle suyun üzerinden geçtilerdi.
Evet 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 tamam ben anlayacağım.
Balık akını oldu.
Maden Adası'ndan çıktıktan sonra gerçekten jandarmalar da orada bekliyordu. Hani bakayım çıkıyor mular diye galiba.
Sırayla karavanları sayıyorlar böyle. Kim çıktı kim çıkmadı falan diye. Çok güzeldi ya. Ya biraz daha kalamadık orada ya. Birazcık daha kalabilseydik. Ya benim içimde kalan tek yer orası diyebilirim.
Çok güzel oldu. Çok güzel yani.
Çok güzeldi orası.
Gerçekten çok güzeldi.
Çok güzeldi yani.
Çok güzel. Neyse. Kemal dedi ki ben buradan kovulduysam dedi. Ben Balıkesir'de kalmayayım dedi.
Balıkesir'de kalmam dedim. Küstüm Balıkesir'e.
Heh. Sonra biz Çanakkale'ye gittik. Saat geç yani saat sekizi geçiyor.
Tabii ya. Akşam oldu ya. Biz akşam oradan Patliça'dan çıkınca nereye gidelim nereye gidelim? yirmi beş kilometre Çanakkale değil mi?
Assos'a gittik.
Assos tarafına doğru gidelim dedik. Ee, bastık gittik.
Assos'ta nereye gittik? Karaburun muydu ya? Biz de şu yer isimlerini bir bilemiyoruz ya.
Assos'a gittik.
Assos'ta yani o koyun adı neydi?
Behramkale.
Berhamkale mi?
Behramkale işte Assos.
K'li bir şey. Neyse. Assos'a gittik. Assos'ta da şöyle, biz şunu seviyoruz. Deniz, yeşillik. Bu ambiyansı seviyoruz. Orada mesela sahil kıyısı var.
Sahil kıyısında bir sürü kamp alanı var, restoran var, beachler var. Ama bizim istediğimiz sessizlik, sakinlik yok zaten. Sonra oradan da çok tad almadık. Yani güzel bir yerde konakladık aslında. Hemen e, yolun kenarındaydık.
Güzeldi.
Çok gürültü yoktu. Dalga sesleri eşliğinde uyuduk, kalktık. Masamızı orada unuttuğumuzu öğrendik. Hüzünlü bir şekilde yattık.
Evet, orada fark ettik.
Yani Çanakkale'ye geldiğimizde, o Assos'a indiğimizde yemek için masayı kurmaya çalıştığımızda masayı aradık, bulamadık.
Evet, o gece.
Bütün motivasyonumuz, moralimiz düştü.
Sonra kucaklarımızda yedik.
<laughs> Yemeği kucağımızdaydık. İçeride de yemek istemedik. İçeride masamız var ama dışarıda hava çok güzeldi. Ee, öyle oldu yani.
O gece biraz buruk uyuduk ama ben ümitliydim.
<laughs>
Ben dedim hani Kemal bagajda bulamamıştır falan filan.
Eyvallah, evet.
Sonra sabah kalktık, bir bagajı döktük.
Acı gerçekle karşılaştık.
Acı gerçekle karşılaştık. Gitmişti canım masamız.
Sabah kalktık, bisikletlerimizi çıkardık, bir turladık. Ee, Kemal şöyle dışarıda mı kahvaltı yapsak? Hani masayı kaybetmiş ya. Ee, dışarıda mı kahvaltı yapsak? Bisikletlerimizi aldık, gittik gittik. Yani kahvaltı yeri bulamadık tam istediğimiz gibi. Sonra sabah kahvaltısını dondurmayla yaptık. Dondurma aldık. Gerçekten meşhurmuş, ödüllü. Dondurma ödüllü orada.
Evet.
Ödüllü dondurmadan yedik.
Adam adam ödüllü dondurmacı ya. O öyle yeli yeli dans edenden değil bu. Adam harbi ödüllü adam yani.
Evet, ödüllü dondurmacı.
O TikTok'taki dan- çılgın dondurmacı gibi değil. Adam bildiğin harbi dondurma yapmış ama mükemmeldi ya. Valla. Kahvaltıyı dondurmayla yaptı. Harikaydı.
Sonra evet, kahvaltıyı dondurmayla yaptık orada. Gittik, aldık sarıyı, bisikletlerimizi yerleştirdik. Orada biz, biz, biz orada bakkalda bir çocukla tanışmıştık. O bize demiştik ki ya şuradan giderseniz manzaralı bir yer bulursunuz.
Kimse yok demişti. Doğayla iç içesiniz demişti. Biz bir vurduk o yollara.
Biz de zannediyoruz mesafe kısa.
Ha.
Biz bir yoldan gittik. Toprak yol. Bayırlar, hep bu lafı diyorum ama evet.
Bildiğin dağları, dağları böyle toprak yoldan çıktık yani.
Bayırlar mı çıkmadık? <laughs> Ama çok güzel bir yere gittik. Çok güzel bir yerde kahvaltı yaptık.
Aynen. Terk edilmiş bir yerde.
Evet.
Yani adamlar yapmışlar. Kesin bir resmi anlamda bir sıkıntı çıkmış ki orası öyle kalmış. Ya içeri bir gittik. Bankı var. <laughs> Güzel, mükemmel bir manzarası var.
Temiz.
Tertemiz. Tabii temiz bulduk. Temiz bıraktık. Çok güzel bir kahvaltı yaptık orada.
Yani etrafın temiz olduğunu söyleyemem. Bu insanlar çöplerini neden bırakıyor ben anlamıyorum.
Evet. Evet tabii.
O ayrı bir şey.
Ama o içerisi temizdi.
İçerisi tertemizdi.
Etraf pisti yani.
Aynen, aynen tertemizdi.
Etraf pisti. Ama işte bu insanlar böyle yani. Yapacak bir şey yok. Gittiğimiz yerlerde çöp toplamaktan şey olduk yani.
Şu gördüğünüz sahilden buraya tozlu, topraklı yollardan geldik ve ana yola bağlanıyoruz. Bizim için aşırı zevkliydi. Bu manzara eşliğinde tozu dumana katarak demek isterdik ama tozu dumana katmayarak güzel.
Tozu dumanı yutarak.
Ha, tozu dumanı yutarak Kemal'in de dediği gibi geldik.
<laughs> Ama güzel.
Asos'a
Veda ettik. Behram Behramkale tarafına çıkıyoruz.
veda ediyoruz. Ediyor muyuz?
Neresi bilmiyorum. Şu, şuraya girelim mi? Şu karşı yola girelim ya. Orası,
Toprak yolları sevdin. Hayır hayatım yeter yani.
orası manzaralı bir yere benziyor.
Zirvede bırak hayatım.
Yani burası gideceğimiz, gittiğimiz yerin zirvesi burası yani. Daha ötesi yok. Bir inelim. Etrafı bir şey yapalım.
Orada güzel kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra da bayağı vakit geçirdik.
Oradan doğru yavaş yavaş İstanbul'a doğru yola çıktık Tekirdağ üzerinden.
Çık. Çanakkale merkeze geldik. Orada da güzel bir yerde kaldık.
Evet. Orası da Dardanos Koyu'ydu. Dardanos Koyu'na e, gidelim dedik. E, biraz hani orada çok vakit geçince Çanakkale'de orayı biraz daha geç saatlerde inceledik ki Dardanos Koyu'na gidelim. Dardanos Koyu'nda da güzel, sakin bir yer. Çok fazla büyük bir alanı yok. Deniz kenarında. E, hemen sağından itibaren kum başlıyor. Ama güzel bir yerdi.
Sessiz sakin.
Sessiz, sakin. Arkada e, yazlıkçı villaları, şeyleri vardı. Biz de onların e, denize bakan taraflarında kumsal kısmında kaldık. Güzeldi. Orası da sakin ve sessizdi. Gecesi çok güzeldi. Yıldızlar mükemmeldi. Yani ondan sonra orada konakladıktan sonra yavaş yavaş İstanbul'a doğru yola çıktık.
Bu sefer e, feribotla geçmedik İstanbul'a. Tekirdağ üzerinden geldik.
Önce Çanakkale'nin Çanakkale merkezden şeye gittik.
Eceabat'a geçtik.
Eceabat'a gittik. Eceabat'tan manzara eşliğinde. Çünkü Eceabat'tan sonra yol güzel, gerçekten keyifli bir yol. Yani sıkıcı bir yol değil. O keyifli yolla yavaş yavaş geldik.
Sohbete doyum olmaz biliyorsunuz. Konu konuyu açıyor. Ama biz gezi maceralarımızı, ilk rotalarımızı bu şekilde yaptık. Sizlere de aktarmış olalım.
Dediğim gibi sizin bildiğiniz yerler varsa muhakkak yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçekten bizi de rahatlatmış olursunuz. Bir ikincisi bir şeye değinmek istiyorum. Biz bu kaldığımız rotalarda e, hiçbir şekilde ücretli yerlerde kalmayı tercih etmedik. Çünkü bizim bütün ihtiyacımızı kendimiz karşılıyorduk. E, benim zaten bu karavanı yaparkenki en büyük e, şeyim de oydu yani. Ücretli bir yerde kalmak ya da kimseye bağlı olmak beni rahatsız ettiği için böyle bir şey yaptık. O yüzden e, hiçbir şekilde konaklama ücreti ödemedik hiçbir yerde. Sadece suya para verdik. Onun dışında gerçekten gayet ekonomik. <laughs> Gayet ekonomik. E, sadece yakıtın, yakıt masrafımızın olduğu. Harici zaten normalde de evde yeme içme masraflarımız oluyor. Öyle bir hayat yaşamış olduk on, on yedi gün boyunca, on beş gün boyunca. E, çok da keyifli oldu.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Aynen. Bizi takip etmeyi unutmayın ha. Bizi takip edin.
<laughs> Ya hayatım.
<laughs>
Evet. Hoşça kalın.